Hepinize çocuksu günler. Evet, çocuğunuz iştahsız. Kabul ediyorum artık sizi. Ama çocuğunuz ne tür iştahsız? Nasıl bir iştahsız? altı tane madde sayacağım size. Bu altı tipten hangisinin çocuğunuzda olduğunu bilirseniz çözüm yolunuz çok daha kolay olacak. Bazı çocuklar bazı gıdaları asla istemez. Mesela peynir yemeyen bir sürü çocuk var. Balık yemeyen bir sürü çocuk var. Bu besinler üzerine çok fazla ısrar edip zorlarsanız çocuk diğer gıdaları da reddetmeye başlayacaktır ve iştahsızlık daha da derinleşecektir. Ne yapacağız besin seçen çocukları? Asla zorlamayacağız. O gıdayı daha sonra keyfi yerindeyken tekrar farklı ve daha güzel bir sunumla deneyebilirsiniz. İkinci çocuk tipi gurme çocuk. Gurme çocuklar aslında yanlışlıkla iştahsız olarak belirtilirler. Aslında bu çocuklar iştahsız değildirler. Son derece iyi bir damak tatları vardır. Alırlar besini, dokunurlar, koklarlar, ağızlarında çevirirler. Beğenirlerse yerler ama beğenmediği şeyleri asla ağızlarına koymazlar. Ne kadar aç olursa olsun gurme bebekler istemediği, beğenmediği gıdayı yemezken ama sevdiği bir şey varsa tabak tabak yiyecektir. O yüzden gurme bebekleri iştahsız bebekler sınıfında unutmayalım lütfen. Hareketli iştahsız çocuklar. Bu çocuklar çok enerjik ve çok hareketlidirler. Yemek yemeye çok da fazla konsantre olmazlar. Bu çocukların dikkatini dağıtan objelerden uzak tutarak beslenmesini yapmak önemlidir. Boş zamanlarınızda dikkati toplayacak bazı aktiviteler ve oyunlarla bu çocukların yemeğe olan ilgilerini arttırabilirsiniz. Enerjilerini özellikle dışarıda çok fazla arttırmasını, spor yapmasını, açık havada olmasını sağlayabilirsiniz. Enerjik çocuklarda, enerjik ve gıdaya reddeden çocuklarda bu şekilde iştahsızlığı yenebilirsiniz. Yemek yemekten korkan çocuklar bir diğer iştahsızlık tipidir. Bu çocuklar daha yemeği gördüğü anda yaygarayı basarlar. Ağızlarını kilitlerler, çok ciddi anlamda çığlık çığlığa bağırır ve ağlarlar. Bu çocukları asla zorlamayacaksınız. Bu çocuklara kademeli duyarsızlaştırma yapılması lazım. Nedir bu? Öncelikle onu sinirlendiren olayı ortamdan uzaklaştırın. Bu bir nesne olabilir, bu bir görüntü olabilir, bir kişi olabilir. Önce onu ortamdan uzaklaştırın. Sonra bebeğinizi ya da çocuğunuzun sakinleşmesini sağlayın. Ondan sonra yemek yeme olayını ona unutturun. Sakinleştiğinde yavaş yavaş yeniden beslenmeyi deneyebilirsiniz. Bir diğer iştahsız çocuk tipi hasta çocuktur. E tabii ki hasta çocuklar iştahsız olacaktır. Hastayken çocuğunuzu zorlamayın. Bunun dönemsel olduğunu asla unutmayın. Çocuğunuz iyileştiğinde iştahsızlığı tamamen düzelecektir. Peki çocuklar neden hastayken iştahsız olurlar?
Çünkü hastalandığında bağışıklık sistemi ciddi bir savaşa girer mikroplara karşı ve bunun için ciddi bir enerji harcanır vücutta. Oysa yemek yediğimizde bütün kan akımı sindirim organlarına ve bağırsaklara doğru gider ve enerji çok fazla ihtiyaç olur sindirim için. Çok fazla A T P harcanır. Oysa hasta çocukta bütün enerjiyi, bütün A T P depoları savunma sistemlerine kullanılmalıdır. O yüzden vücut kendini savunmak için bağırsaklardaki bu kanı ve A T P'leri daha çok savunma sistemine yönlendirerek savunma sisteminde enerjinin kullanılmasını sağlar. Böylece çocuklar iştahsız olurlar enfeksiyon döneminde. Aynı zamanda atak dönemlerinde, büyüme ataklarında, gaz sancılarında, idrar yolu enfeksiyonlarında ya da bazen bir enfeksiyonun ilk başlangıç bulgusu bile iştahsızlık olabilir. Bu durumda asla zorlamayın ve çocuklarınız düzelince unutmayın ki çok daha fazla iştahları artabilir. Biraz sabır diliyorum bu durumda. Ve gelelim son iştahsız çocuk tipine. Bu da çok sık görüyoruz. İçine kapalı çocuk. Aynı zamanda psikolojik nedenlerle iştahsız olan çocuk. Evde anne baba tartışması varsa, yeni bir kardeş geldiyse, bir bakıcı ayrıldıysa ya da çocuk yeterince ilgi görmüyorsa kesinlikle içine döner, psikolojik olarak yemek yemeyi reddeder. Bu durumda mutlaka çocuğunuzun psikolojisini etkileyen faktörü bulun ve gerekirse pedagoglarla, diyetisyenlerle ve çocuk doktorunuzla işbirliği yapın. Evet, iştahsız çocuklardan hangisine sahipsiniz? Bakın bakalım. Her şeyin çözümü sizin tespitlerinizde. Unutmayın, bir çocuğu en güzel annesi izler ve annesi bunları tespit eder. Evet, hepinize çocuksu günler.